Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, önce gelen mesajlarla alakalı ya da tepkilerle alakalı birkaç yorumda bulunup akabinde hızlı şekilde e, başlayıp hızlı şekilde bitirmeyi planlıyorum. Yani arkadaşlar genelde videoların çok uzun olmasından şikayet ettikleri için konuları part part yapacağım, kısa tutacağım videoları. Ondan dolayı e, hemen başlayalım. Aynı anda birden fazla part videosu çekebilirim. Yani bugün iki veya üç tane farklı konuyla alakalı video çekmeyi planlıyorum. Bakalım. Şimdi e, domain türleriyle alakalı, yani kayıt alırken, domain kaydı yaparken dikkat ettiğimiz türlerle alakalı e, başlıkları inceleyeceğim. Zaten başlıklara geçtiğimde ne demek istediğimi daha yakından anlayacaksınız. Belki tanımım veya tabirim anlaşılmamış olabilir. Şimdi domain türlerinde alın, kayıt yaparken belirli kriter ve kıstasları göz önünde bulundurarak alıyoruz. Bu istemsiz bir şekilde gerçekleşiyor genelde. Ee, sadece web sitesi projeleri için değil, genel anlamda e, proje isimleri, marka isimleri ve diğer isimler alınırken de dikkat edilen bazı detaylar var. O detaylardan bahsederek konuya başlayacağım. Şimdi ilk e, domain alım türü kendi adını bir marka olarak kullananların almış olduğu domain türünü oluşturuyor. Atıyorum Ahmet ne olsun? Ahmet Gül. Ee, bu arada hep Gül'ü örnek veriyorum. Karşımda Gül ağacı var diye yanlış anlaşılmasın. Ee, ahmetgül nokta com diye marka yapıyor. Yani kendi ismini bir marka olarak projesinde kullananlar bu birinci sırada. Ee, bu tarz domain kaydı yapanlar genelde kendi ismini bir marka ve güven telkin eden bir isim olduğu için, kendi çevresinde veya piyasasında güven telkin eden bir isim olduğu için kendi adını ön planda kullanmak isteyenler genelde bu şekli kullanıyor. Ee, ikincisi, yapılan işlerde domain kaydı yaparken yabancı isimleri farklı dillerde kullananların e, kullandığı teknik. Yani örnek veriyorum.
Ne olabilir? Kitap. Kitabın İngilizcesini book olarak kullanan var. Masanın veya ne bileyim evin house olarak kullanan var. İngilizce bir marka veya yurt dışı menşeli bir marka olarak göstermek için bunu yapanlar var. Ee, onun dışında bizim keyword dediğimiz tamamlayıcı domainler var. Ee, tamamlayıcı domainlerdeki keyword ne olabilir? Atıyorum çakmak bir jeneriktir. Ama manyetörü çakmak keyword'tür. Kendi içinde aranması vardır. Yani iki keyword'ün tamamlayıcı olduğunu belirten veya belirginleştiren bir detaydır bu aslında. Çünkü tamamlayıcı iki kelimeden oluşan isimlerin bir araya geldiklerinde oluşturdukları kelime özel isim olması gerekiyor ve kelimenin arama motorlarında aranma hacminin olması da önemlidir. Ondan dolayı tamamlayıcı e, kelimeler seçilirken, yani keyword kelimeler seçilirken bu detayı göz önünde bulundurarak seçin. Ee, ne var başka? Jenerik domainler var. Atıyorum yemek, oje, sohbet gibi. Bunlar kendi içinde jeneriktir. Ama mesela yemek sepeti jenerik değildir. Yemek sepeti jenerik değildir. Sonra özel isimlerin sonlarına veya başlarına takı aldıklarında jenerik özelliğini kaybederler. Jenerik sadece özel isim olanlara denir. İki kelimeyi birbirini tamamlayanlarsa tamamlayıcı domainler, yani keyword'tür. Yani tek başına anlam ifade etmesi lazım. Tamamlayıcı kelimeyle değil. Bunlara jenerik deniliyor. Tek kelime. İki kelimeyi birleştirerek oluşturulan veya üç kelimeyi birlikte birleştirerek oluşturulan domainler var. Kendi içinde bunlar da zamanla marka haline geliyorlar. Onları da e, nasıl örnekleyebiliriz? Mesela Telegram. Tek başına aslında bilindiğinde şu an bir marka, değil mi? Ama Telegram'ın gerçekte e, bir özel ismi yok. Yani bir tek başına anlam ifade eden bir kelime değil. İki kelime birleştiğinde de bir anlam ifade etmiyor. Ama e, markayı oluştururken kişiler kendi marka ismini oluşturmuşlar. Daha sonra bunu pazara sürmüşler. Pazarda P R çalışmaları ve diğer çalışmaları yapılınca Telegram e, markası ortaya çıkıyor zamanla. Yani ne bileyim ya da YouTube gibi. Gerçi bu ilk başladığında The YouTube'tu biliyorsunuz. Ee, bunun dışında domain alırken bozulmuş kelimeler denen bir kategorize durum daha var. Ee, örnek ver, nasıl bir örnek verebiliriz buna? Kelimenin sonuna veya başına ek takı alarak Ee, buna so- sohbetçi, marketçi gibi olduğu gibi e, masanın sonuna A'sını iki tane koyup da marka yapmaya çalışanlar da var. Bunlar da marka oluyor tabii ki. Mesela acun nokta com'un sonunda iki tane N var gibi. Onlar da e, takı alarak, ek takı alarak anlamından uzaklaşmayan, anlamına yakın kalıp yanına e, başına veya sonuna takı alanlara, genelde bozulmamış kelimeler olarak markalaştırılma şekli aslında bu da. Kısaltılmış domainler var. Mesela ne olabilir? L C Y iki'nin bir sitesi vardı hatırlarsınız. Marka zaten L C Y iki idi. Ama e, daha sonradan yapılan bir yatırımla e, L C Y'yi, yani üç kelime olarak, pardon üç harf olarak L C Y nokta com'u aldılar şirket. Bu sefer kendi markasını kısaltıp L C Y iki'den L C Y gibi, normalde aldığınız tekstil ürünlerinde L C Y iki tüketiyorsanız burada bir logosu olur her markanın. Ee, şimdi kocaman marka yazmaktansa onların kısaltmalarını kullanmak daha mantıklı geliyor. Ee, bu aynı zamanda işte hem markayı daha ufak şekilde kullanmaya da fırsat veriyor. Markalaşmayı da önemli gösteriyor. Ana markadan alt markaya dönüş gibi düşünün. Ee, eklenti alarak oluşturulan domainler var. Onlar da e, nasıl örnekleyebiliriz bunu? Market var. Az önce bahsettiğim sohbetçi veya ona benzer hani sonuna kelime alan domainler vardı ya. Onların eklenti alarak halini düşünün. Marketçi, sohbetçi, e, masacı, sandalyeci. Tabii bu e, şöyle de olabiliyor. Atıyorum masastore nokta com e, gibi şeyler eklenti alınarak oluşturulan marka veya marka domainleri diyebiliriz. Hmm. Şimdi bunu çok fazla duymayabilirsiniz. Bir de şöyle bir tanım var. Aliterasyon oluşturularak e, elde edilen markalar var. Yani bu kelime, yani bu isim adı herhangi bir anlam veya m, tamamlayıcı veya bütünleyici bir domain adı olmuyor. Ama çağrıştırma yapıyor.
Ve çağrıştırdığı şey zaman içerisinde marka oluyor ve e, şöyle söyleyeyim, kulağa hoş gelen domainler. Bir anlam ifade etmiyor ama e, marka olacak kalitede kulağa hoş gelen veya göze hoş gelen domainler statüsüne giriyor. Bunu aliterasyon diyorlar. Yani pazardaki reklam pazarlama e, sektöründe buna verilen isim bu. Buna örnek verecek olursak ne olabilir? KitKat çikolatası anlamlı bir şey değildir. Ama ikisinin de e, iki kelimenin birleştirilmesinde işte birinin sonunu almış, birinin başı almış gibi ikisini bir araya birleştirip anlamsız yeni bir marka adı yaratmak. Mesela çok uzun süre önce yaratılmış böyle bir isim de var. Çikolata. Çikolata normalde bir e, zaman içerisinde, seneler seneler içerisinde tabii ki bu hani akşamdan sabaha oluşan bir durum değil. Seneler seneler içerisinde aliterasyon üzerinden markalaştırılmış bir kelimedir aslında. Yani tabii bu tarz markaları oluştururken de dikkat etmeniz gereken farklı şeyler de var. Mesela çok yüksek katmanlı işler yapacaksanız, yani bu işe gerçekten ciddi rakamlı e, para ayırıp bütçelendirip proje yapmak isteyen kişiler oluyor. O kişilerin e, bu işlemleri yaparken de yapması gereken farklı detaylar da var. Bunların hepsini ilerleyen partlarda nasıl yapıldığını veya nasıl kontrol edildiğini işleyeceğiz ama bir e, ufaktan bir bilgi vermiş olayım. Örnek veriyorum. Bir marka alacaksanız, bir satın bir markanın oluşturacağınız bir domain satın alacaksanız, bir kere sosyal medya gruplarından bunun e, işte bildiğiniz tüm sosyal medya mecralarından bunların adına açılmış sosyal medya hesapları var mı? Bunlara bakın. Daha önce kullanılmış mı? Ee, archive, yani Türkçesi arşive diye geçen siteden bu domainin web geçmişi nasıl? Ee, daha önce hangi projelerde kullanılmış? Ne kadar kullanılmış? Yani normal bir web projesi olarak mı kullanılmış yoksa çöp site olarak mı kullanılmış? Ee, kullanılan içerikler ne seviyedeydi? D A P A dediğimiz değerler ne seviyede? Ee, gibi detayları göz önünde bulundurarak bunları da araştırmanızda fayda var arkadaşlar. Alıyorsunuz, çok güzel bir isim diye alıyorsunuz. Daha önceden proje farklı amaçlarda paravan olarak kullanılmış. O siteyi e, kullanmanız sizin marka değerinizi oldukça geriye çekebilen bir faktördür. Şimdi bunu bireysel yaptığım proje olarak düşünme. E, daha kapsamlı yapacak olan arkadaşlar da var.
Ondan dolayı da bu detaylar e, sürekli olarak kontrol edilmesi ve takip edilmesi gereken e, detaylardır. Onun için bir marka oluşturumu yaparken en az dört beş tane domain üzerinden alternatifleriniz içerisinden filtreleyerek böyle bir e, sürece başlamanızda fayda olduğunu düşünüyorum. E, bundan sonraki süreçlerde de partların uzun olmaması için, yani paylaşımların uzun olmaması için de e, domainleri, ihale domainlerini ve düşen, düşen domainleri konuların içerisine koymayacağım. Yani bu partın içerisine koymayacağım. Ayrı bir part olarak yayınlayacağım ki e, arkadaşlar sıkılmasınlar. Ve şöyle bir durum da var. Bir partla diğer part arasındaki süre zarfında ihalede olan domainlerin veya düşecek olan domainlerin listesi e, arasında kayan ve kaybolan e, almak istediğiniz düşen domainler de oluyor. O domainleri de e, sizin nazarınızda kayıp olarak gerçekleşmemesi adına e, düşen domainleri ayrı bir şekilde, ayrı bir part olarak yayınlayacağım. Bilginiz olsun. Tekrar bir sonraki e, paylaşımda da görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.